Günaydın. Saat dokuz buçuk gibi bir şeyler. Hazırlanıyorum, çekime gideceğim Maslak'a. Makyajımı yapacağım, saçlarımı yapacağım. Uyuyakaldım bugün ya, alarmı duymamışım. Geç kalır mıyım? Kalmam tabii ki. Ama istediğim kadar erken gidemem. Şöyle kot takımı giydim. Şimdi saçlarımı yıkadım ve geldim. Ay yıkadım mı? Taradım. Yıkadım da tabii aynı zamanda da. Şimdi size fiyat performans olarak süper içerikli bir markadan ve ürünlerinden bahsedeceğim. Sivilce tedavisinden dolayı çok zayıfladı, döküldü saçlarım. Şimdi onları toparlamaya çalışıyorum. Okey'in bu serisini kullanıyorum. Önce No altıyı süreceğim. Bu durulanmayan bir saç maskesi. Saça yoğun nem veriyor. Hem inanılmaz kokuyor hem de böyle çok pürüzsüz bir görünüm oluşturuyor. Ardından No yedi Bağ onarıcı saç bakım yağı. Saç tellerini derinlemesine besliyor. Bu sayede de yumuşaklık ve sağlıklı bir parlaklık kazandırıyor saça. Şimdi son adımımıza geçeceğiz. Böyle o kadar temiz bir kokusu var ki bayılıyorum kokularına. Son adımımız da No dokuz şekillendirme öncesi saç serumu. Bu hem ısıya karşı koruyor, saçın yapısını da destekleyerek şekillendirmeye uygun bir hale getiriyor saçı. Ve bakımlı saç görünümümüzü kusursuz bir şekilde tamamlıyoruz. Yine dönerek geçiş yapacağım. Şimdi saçımı şekillendirip geliyorum. Aa evet, böyle olur hadi. Nasıl? Ne diyorsunuz? Eğer kahvaltı yapmadan gidersem ee, çok kötü olur. O yüzden hızlıca kahvaltı yapacağım. Sonra da çıkıyoruz.
Vlog mu çekiyorsun?
Başka ne yapıyorsun ki?
Ekmek parası. <laughs> Başka ne yapıyorsun ki?
İyi oturuyorum sen de.
<laughs> Neyi fark ettim biliyor musunuz? Vlog çekmek bana hayatı yaşatıyor zorla. Şimdi bu ne demek? Yumurta yapıyorum şu an bu arada. E, bir saat sonra doktor randevum var. İlaçlarım bitti, onları yazacağım. Benim tost makinem yoktu, artık var. Bunu konuştuk mu daha önce? Uf, o kadar unutuyorum ki ne konuştum ne konuşmadım. Böyle mesela bugün bana kalsa e, sadece yatacağım ve boşlayacağım bir gün olabilirdi. Ev da, ya o kadar dağınıktı ki. E, ama dedim ki hayır, vlog çekmeliyim. Çünkü hiçbir şey çekmedim bu hafta. Dedim ki hayır, vlog çekmeliyim dedim ve kalkıp evi toparladım biraz falan. Yemek pişiriyorum mesela. Söyle, dışarıdan söylerdim atıyorum, pişirmezdim. İyi oluyor yani. Bana da iyi oluyor bir yandan. Üç yumurta yapacağım. Sabah spora gidip geldim. Böyle hep spor odası çekmek istemiyorum yani artık. Farklı yaşanan bir şey yok orada. Mesela dört tane yumurta yesem daha iyi olur ama üç tane yumurtanın önümde duruş duruşuyla dört tanenin duruşu farklı olacak. Yani dört tane daha fazla gözükecek ve benim Onu yiyemeyeceğim düşüncem öne çıkacak. Diyecek ki bu çok fazla, sen onu yiyemeyeceksin diye içten içe kendimi manipüle edip hepsini yiyemeyeceğim. Üç tane bile yiyememiş olacağım yani. O yüzden üç tane yapıp üçü garantiliyorum en azından. Bazen öyle garantilemek için iki tane yapıyorum. Diyorum ki üç şu anda çok fazla gelecek bana ve ben hiç yiyemeyeceğim. O yüzden iki tane yapıyorum. Çok önemli önümde ne kadar yemek durduğu, ne şekilde <laughs> duruyor. Çünkü artık yemek yemek benim için hiç keyifli bir şey değil yani. Açık ve net konuşmak gerekirse. Yani protein alacağız diye hayattan aldığımız zevk azaldı, öyle diyeyim. Survivor izleyeyim yemek yerken. Yani inanamayacaksınız ama bugün sporda, biliyorsunuz müzik dinlemiyorum zaten sporda ben. Bir şeyler dinliyorum, podcast falan. Bugün ne dinledim biliyor musunuz? Survivor'ın yeni bölümünü. <laughs> Ya rezalet. Kesinlikle daha iyi değerlendirebilirdim yani. Daha yararlı bir şey dinleyebilirdim ama bazen de hayat yararsız şeyleri istiyor. Tabii ki yanına Capri-Sun. Sanırım benim en sevdiğim Capri-Sun multivitamin olan. Buna artık karar verdim. yirmi yedi senenin sonunda arkadaşlar ben bu cuma günü yirmi yedi yaşında oluyorum. Hiçbir yaşımda şu an hissettiğim şeyleri hissetmedim. Şu an gerçekten artık cuma günü bir yetişkin olacağım. Yani ilk defa böyle hissediyorum. yirmi yedi bilmiyorum, çok fazla geliyor ya. yirmi yedi ne? Üstüne Pınar Beyaz ve zeytin ezmesi süreceğim. Pınar Beyaz için çok sağlıksız diyorlar. Ama tadı çok güzel. Öbür ekmeğime de tabii ki züber süreceğim. Aslında Nutella sürerdim. Ama dün yedim Nutella çok. Bulaşık çıkarmamak için bir bıçağı silip aynı bıçakla züber sürmek. Ya. Tabağımız bu şekilde gözüküyor. Ya hep bu güncellemeyi bu gece yükle diyorum. Hiç yüklemiyor. Çok garip bir şey oldu. Normalde hiç böyle konularda şanslı bir insan değilimdir. Hastaneye geldim, tamam mı? Buralarda park yeri bulmak çok zor. Özellikle şu saatlerde. Dolaşıyorum. Yok park yeri ve böyle on dakikam kaldı randevuma, tamam mı? Diyorum ki iyi ki erken çıktın işte, yer bulamayacağımı biliyordum falan. Şimdi şöyle bir şey. Böyle bir güzergahı var, tamam mı? Orada dolanıyorsun. Hastane için yer arayanlar hep o güzergahta dolanıyor ve benim önümde bir araba var. Yani eğer bir yer boşsa ya da boşalacaksa <laughs> önümdeki araba girecek oraya. Ben bunun bilincindeyim.
Diyorum ki acaba ne kadar sürecek, <laughs> yani çok uzağa mı gitsem, park etsem falan diye düşünüyordum. Sonra dedim ki biraz yavaş gideyim. Bakınayım acaba sağdan mı girsem soldan mı girsem. O aynı güzergahtan gitmek istemiyorum ama biraz yavaşladım, durdum. Arkamdan araba da gelmiyor. Önümdeki araba da ilerledi biraz. Yanımda duran araba çıktı. <laughs> Yanımda duran araba park yerinden çıktı ve hastanenin dibindeyim ve ben oraya park ettim. Hiç beklemediğim bir anda oldu bu. <laughs> Kendimi inanılmaz şanslı hissediyorum şu anda. Hiç başıma gelmez çünkü benim böyle şeyler. Ben böyle hep her şeyi en zor yoldan halleden insan benim yani. Pelinay.
Hasta payı olarak veriyoruz.
Şimdi eve geldik. Bu hanımefendiyi çıkartacağız. Nohut versene elini Nohut. Dışarı çıkacağız yavrum. Bir de et falan alayım. Ee, et yaparım bugün ya da tavuk mu yapsam? Tavuk yapmayayım ya. Et. Tokum ya şu an, <laughs> canım hiçbir şey istemiyor. Aslında bu kürk beni hiç sıcak tutmuyor biliyor musunuz? Ama çok güzel olduğu için giyiyorum. Ve çok yumuşak. Ama vakit babanın vakti. Bu montu giy abi. Ha. Donum gözüktü sandım. Bu montu giy. Her yerde yaşarsın. Bu montla kayağa gidersin. Kayak. Öyle sıcak tutuyor. Buraya.
Günaydın. Şimdi hazırlanıyorum. Niye hazırlanıyorsun diyeceksiniz. Hiçbir sebebi yok. Ya siz, siz beni öldürecek misiniz ya? Siz bana var ya kafayı yedireceksiniz yani, yemin ederim. Bir önceki videoya gösterdiğiniz ilgi, attığınız yorumlar, bizi hype score tablosuna sokmanız, hatta kaçıncı sıradayız şu an, on birde miyiz bakayım. Yani inanılmaz, kendimi başarmış gibi hissediyorum ya. Çok mutluyum, inanılmaz. Milyon izlenenler ne hissediyor acaba? Çünkü ChatGPT'ye yazıyorum, tamam mı arada? Diyorum ki işte yüz doksan bin kişi nasıl gözükür? <laughs> Sonra kızlara atıyorum, diyorum ki bu kadar kişi videomuzu izledi falan. Allah milyonları da göster ya Rabbim. Bu arada şeyi görüyorsunuz şu an. Bu ayna sabit bir ayna değil, normal dümdüz bir ayna. Arkasına büyük su şişesine su doldurdum ve ona dayadım aynamı. Ev ekonomisi. Aslında böyle güzel bir makyaj masası almak istiyorum. Ama bulamıyorum. Hepsi aynı beyaz. Böyle burası cam. İçinde bölmeler. Işıklı ayna. Tamam yine ışıklı ayna. Uf, çamaşır makinesiyle çok şey olduk. Şu an kendime aşırı gıcık oluyorum. Sizinle konuştuğum halimi şu an var oluşuma gıcık oluyorum yani. Şimdi caddeye iniyoruz. Hem nohutu yürüteceğim. Hem kapatıcım bitti. Pudram bitti. Huda Beauty'nin pudrasını alacağım. Bir de Versace'nin yeni bir parfümü çıkmış. Ona bakmak istiyorum. Nohut'u gidek mi anne? He? Eskiden bir tane çizgi film vardı biliyorsunuz. Ee, büyük bir koltukta oturuyordu kız. Koltuğundan bir şeyler çıkartıyordu. Sonra böyle bacaklarıyla saatli halıda şey yapıyordu. Bildiniz mi? Bu koltuk onun gibi ama tek farkı her yerinden işime yarayacak şeyler değil de çorap çıkıyor. Çünkü ben orada otururken hep çoraplarımı çıkartıyorum akşam ve nohut onları alıp parçalamasın diye böyle bir yerlerine sıkıştırıyorum <laughs> koltuğun. Ee, ay. <laughs> Hayır bak aldı. Aldı. Nohut.
Şimdi eve geldim. üç beş tane parfüm denedim. Her yerim o kadar güzel kokuyor ki. Ne oldu? Ne? Şimdi bir iki saat vlog editlerim büyük ihtimalle. Ee, sonra... Ay saçıma başıma bak. Sonra Luva'ya gideceğim. Bugün botoks ve gözaltı mezosu yaptıracağım. Hayatta en sevdiğim iki şey. Birincisi botoks, ikincisi gözaltı mezoterapisi. Saat beş, yani dışarı çıkmak için en kötü saat. Benim beş buçukta randevum var. O yüzden gitmek zorundayım. otuz üç dakika. Eyvallah. Eyvallah canım. Şimdi şans kurabiyemi açıyorum. Güzel bir şey çıkmazsa Merve. Gökkuşağı ancak yağmurdan sonra çıkar, senin yağmurun bitiyor.
Oo, gökkuşağı çıkacak, beğeniyorum. Pelinay Hanım, form doldurmanızı rica edeceğim.
Evet, tabii ki.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç diz çöküp evlenme teklif eden olmadı mı?
Hiç kimse etmedi bana evlenme teklifi.
Aa, Kendall Jenner'sın şu an.
Hiç kimse bana evlenme teklifi etmedi bugüne kadar. Ya.
O da öyle demişti.
Ya rezalet ya. Ne çocuğum.
Ama yine de bir diz çöküp evlenme teklif etsinler diyeceksen sen hayır de.
Evet. Benimle birisi evlenmek istesin istedim. Ama kimse benimle evlenmek istemedi.
O hoş.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim.
Sen bir tık kilo mu verdin?
Ya yok aslında aynı.
Yüzün bir tık ince geldi bana. Ben gerçekten mutfağın önünden geçsem kilo alıyorum ya.
Geçen nasıl patlattım topları ama?
Bunlar patlamıyor.
Bunlar sevgililer günü konsepti.
Aynen, bunların içi sünger.
Aa no, bunlar...
<laughs>
Selam. Bugün doğdum. Kızların yanına geçiyorum. Taksiye bindim şimdi. Şimdi bugün ilk defa iki farklı grubu bir araya getiriyorum. Eka Melisa'yla İrem Gizem bir araya gelecekler. Artık kişisel gelişimim o noktada diye düşünüyorum. Yani iki farklı arkadaş grubumu bir araya getirdiğimde acaba şu an eğleniyorlar mı diye düşünmeden vakit geçirebilirim gibi hissediyorum. Bakalım nasıl olacak? Göreceğiz. Tabii ki ilk önce Avrupa yakasında oturan Eka gelmiş ve Avrupa yakasında çalışan Melisa gelmiş. Anadolu'yu bekliyoruz henüz. <laughs> Anadolu servisi gelmedi. Ben geçen giydiğim şeyleri giydim. Yani bugün bugün özel giymelik şey aradım, bulamadım ve geçen giydiğim şeyleri giydim.
Ama çok yakışıyor bu. Ve sadece bir çekime gittin yani.
Ya evet ama insanlar gördü.
That's okay.
Vlogun başında da böyleyim.
Ama bulamadın, ne yapacağız?
Rezalet, influencerlıktan atıldım. Bunu harcadım çekime.
Beş gün önce.
Bunu harcadım. Başka bir şey giyecektim. Ne güzelsin ya. Bana çiçek almışlar ya.
E, of course bizim doğum günü geleneğimizdir.
Allah.
Tabii ki aşkım.
Benim doğum günümde bana kimse çiçek almadı abi.
Nasıl ilk gelenlerden birisin? Hayat artık bambaşka bir yer.
Bir şey diyeceğim çünkü bana yedide buluşacağız dedi ve sekizde geldim. Mesalar bence benimle görüşmek istemedi. Çünkü biz Uno oynadıktan sonrasında Pelina ile inanılmaz kavga ettik ve Mesaları en son görüşüm o zaman.
Hayır, tabii o gün beni savundum ben seni.
Bu kamera nerede gene?
Nereden çekeyim?
Ve bu akışın ilk doğum günü.
Ahlelele, ahlele, ahlelele, ahlela.
Herkes bana doğum günü dileğini söylesin ya da ne söylemek istiyorsan onu söyle.
Bu kadar doğru, dürüst ve her zaman sana acıtan her şeyi söyleyebilecek biri olmaz hayatında. Pelinay onlardan biri. Seni böyle tokatlar bazen söylediği şeylerle. Öyle birine sahip olduğum için çok şanslıyım. Onu aşırı seviyorum. Aşırı seviyorum.
Melisa yeterince konuştu. En az Melisa kadar Pelinay'ı çok seviyorum. Bazı insanlar size güç verir. Yanında olduğu için her durumu aşabilirsiniz. Pelom da benim için öyle biri. O olmasaydı belki hayatımın bazı dönemlerini daha bir tık atlatabilirdim. Bu arada bir tık, bir tık sarhoşum ve ne konuştuğumu bilmiyorum.
Pelina'yla iki bin on dokuz yılını.
Bak ya bak. Bunun için verme.
Tamam dur tamam, duygusal konuşma yapacağım. İrem bir çıkarsın da kavga ederiz aşkımla. Hatta yani en son Ekalar varken kavga ettik, bir daha benimle görüşmediler. İkonik bir insan. Ee, Pelina ile ilgili size şunu söyleyebilirim.
Pelinay'la ilgili. Çok özür dilerim. İkonik insanların ismi kimsede olmazmış. Doğru. Mesela Shakira falan, anladın mı? O insanlardan biri. Doğru.
Do ne?
Pelina'nın ikonikliğiyle alakalı size şöyle bir şey anlatabilirim. Mesela bu yaz yedi yıldızlı bir otelde tatil yapıp dünyanın tüm mutfaklarından bir şeyler yiyebilecekken kahvaltıda yine simit, üçgen peynir, üç dört zeytin, domates ve salatalık yiyebilecek kadar hayatımda ünün değiştirmediği bir insan söyleyeceksem bu Pelinay'dır. Abi herkes girdi benim konuşmama ya. Abi benim kafam güzel oldu biliyor musun? <laughs>
Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz.
Daha ne kadar sevebiliriz bilmiyorum ama seni daha çok sevmesi için bu çocuğu getiriyorum sana.
Seni belki de bizden daha çok sevebilecek biri ekleniyor. Belki de. Bilemem. İyi ki, iyi ki bizim hayatımızdasın. İyi ki bize. İyi ki bize. Senin varlığın iyi ki var ya. Yani ne diyorsun?
İyi ki doğdun Pelo, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Seninle ateş etmeyi çok seviyorum. Seninle yemek yemeyi çok seviyorum. Sana benim sevdiğim yap ya benim dur nasıl söyleyeceğim lan onu? Sana köfte yapmayı çok seviyorum. Yulaf kepekli köfte. Seninle oturmayı, sohbet etmeyi çok seviyorum. En kötü anlarımda, en güzel zamanlarımda hep yanımdaydın. Hep yanındayım. İyi ki varsın.
Ya ben biraz az konuştum gibi oldu, kusura bakmayın.
Şöyle.
Pelinay, sigara mı içiyorsun sen?
Konuştu.
Şimdi öncelikle benim bu hayatta gerçekten ilk gerçek arkadaşım Pelinay. on yıl oldu. İlk defa bu kadar eski arkadaşım.
Tek gerçek arkadaşım Pelinay.
İlk gerçek arkadaşım dedim.
İlk gerçek arkadaşım Pelinay.
on sene oldu biz Pelinay'la tanışalı ve ilk gerçek... Güneş geliyor da ne bu ne amına? Niye böyle yapıyorum? <laughs> Böyle yapmam lazımdı. <laughs> O neydi, ben bence konuşmayayım. Yani Pelinay'ı gerçekten çok seviyorum.
Kameraman pire peyniri çalıyor.
Benim hayatıma tahmin etme, ettiğinizden daha fazla şey katıyor. Bana her gün yeni bir şey öğretiyor. Onun varlığına minnettarım. İnşallah hayatında hep çok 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 mutlu olur. Onu mutlu görmeyi çok istiyorum. Mutlu görmeyi çok seviyorum. Onun her zaman yanındayım. Her zaman arkasındayım. Ne olursa olsun, ne karar verirse versin ben buradayım. Sizi de seviyorum. Görüşürüz.
Yani onu, onu ne kadar sevdiğimi artık siz bile çok iyi biliyorsunuz bu arada. İyi ki doğdun Pelom. Seni çok seviyorum. Seni daha çok sevmesi için de artı birimi yanımda getirdim. Bugün Bebo Akış'ın ilk doğum günü. Çok acayip. Bunu sonra izlemek acayip olacak. Bye.
Benim ekran sürem çok kötü bu arada. Bunu söyleyecektim sadece.
Geçen ekran süresine baktık. Instagram bir günde dokuz saat.
Abi bir şey diyeceğim. Pelinay'la şöyle bir şey yaşadık. Bir şey dedik ki mesela ekran sürem çok kötü dedi. Benimki de çok kötü dedim. Hadi dedi söyle sen. Hayır sen, ben söylemeyeyim sen söyle. Tamam dedik birlikte söyleyelim. Ben dedim ki benimki on iki saat, Pelinay şey oldu. Ne?
Ekran sürem on üç saat çünkü ben editleri izliyorum.
Sizleri çok seviyorum. Beni tüm editler o kadar mutlu etti ki Gizem Kaya değil ben izliyorum editleri. Ben ayrıca D M'lere de cevap veriyorum.
Çok kötü bir masadasın şu an. Ya senin gitme, senin sen git bence yani hani. Normalde böyle yapmıyoruz valla. Yasada böyle bir şey yok Hakim Bey. Hakim Bey mi o? Polis Bey.
Yan masadaki çocuklar ağlıyor bizim bizim. Bizim yüzümüzden olsa ağlamazlar.
Ama uyarı yedik çok gürültü yapıyorsunuz diye. Biz de dedik ki kusura bakmayın. Kusura bakmayın, özür dileriz, siz zor durumda kalmayın dedik garson beye. Ama garson bey dedi ki keyfinize bakın. Mutlu insan kıskanılıyor abi.
Rahatsızlık.
Hala olay.
Onu görünce ölecek gülmekten. Şöyle arkası şöyle çekiyorum.
Sen IQOS'u bırakmıştın.
Çok az içiyorum, iki üç tane. Yemin ederim şuraya oturduğumdan beri bir tane içtim.
Ben sabah geldiğimde hani IQOS'u bırakmışsın dedim, bana böyle yaptı.
Bu dönemi bilen
Hayır.
Koy yirmiye ben
Ben yirmi yaşında olmak istemiyorum.
yirmi yaş şu anki kafamla mı yirmi yaş? Şu anki kafamla mı yirmi yaş?
Hayır, hayır.
Şöyle söyleyeyim, üniversiteyi tekrar okumayı kabul edecek kadar.
Hayır, direkt. Ne? Ne?
Asla. Arkadaşlar o kutsal an. Sizi alabilir miyim bir görsel? Bir görsel, bir el sıkışma alabilir miyim? El. Aa.
Tanıştık ya.
Siz niye el elesiniz?
Meksika dalgası başlar.
Hal Alper'in ne dedi duydun mu? Alper şey dedi Pelinay. Ünlenince karakteri değişmeyen sayılı insan.
Hayatımda, hayatımda ünlenince en değişmeyen insan dedim. Hep derim bu arada Pelinay'a. Pelinay.
Aa evet.
Abi <laughs> tavuk pilav.
Tavuk pilav.
Pelinay'ı benim için tanımlayan nadir olaylardan bir tanesidir.
Bence ben çok güzel açıkladım.
Gizem'in doğum gününü kutluyoruz iki sene önce. Beka'dayız, anladın mı? Geldi. Menüde baktı şöyle bir tavuğu ve pilavı yan yana getirdi, bir şekilde tavuk pilav yedi.
Ünlendin ve değişmedin be kızım. Helal lan.
Bak bir bu, bir de yedi yıldız otelin açık büfesinde yine gidip simit, domates, salatalık, zeytin yemesi, anladın mı?
Helal.
Ve beş gün kalıyorlar, beş beş günde ard arda bunu yiyor kahvaltıda. Hani bir insan bir kruvasan, bir waffle, bir şey istemez mi? İstemedi.
Dilara Aydın. Ne? Flaşını açar mısın?
Allah kahretmesin. Flaşları bir kapatın. Flaşları Dilara Aydın.
Kanka aa, böyle iyi. Sağ, solumuz sağımız çok kötü.
Arkadaşlar peki siz Pelinay'a sahip olmanın nasıl bir şans olduğunu biliyor musunuz?
Bunlar Bu gerçek mi?
Kızım. Hiçbir şey çekemiyorum ya.
İyi ki doğdun ya.
Benim fotom. Benim foto.
Kuşulu.
Kuşu.
Kuşulu.